Lizbon'a gitmeden önce işinize yarayacak birkaç pratik not paylaşayım. Viva Viagem kartı, metro, otobüs ve tramvayda genellikle en hesaplı seçenektir. Günde birden çok yolculuk yapacaksanız yirmi dört ya da kırk sekiz saatlik sınırsız kart daha uyguna gelir. Lisboa Kart ise ulaşıma ek olarak pek çok müze ve anıta giriş sağlar. Programınıza uyuyorsa gerçekten değer. Tramvay keyfi için kalabalığa takılmayın. yirmi sekiz numarayı gün doğumunda yakalamaya çalışın. Ya da on ikiyi tercih edin, benzer manzarayı daha sakin sunar. Şehir oldukça yokuşlu, kaymaz tabanlı ayakkabılarla daha güvenli yürürsünüz. Uzun tırmanışlarda elevadorları tercih edin. Gün batımında en sıcak tonlar Senhora do Monte ve Santa Luzia'da yakalanır. Bulutlu havada bile Tejo'nun rengi değişir. Pastéis de nata fırından yeni çıktıysa sıcakken efsane, Manteigaria hızlı, Belém ikonik ama sıra olabilir. Üstüne tarçın ve pudra şekeri isteyin, sıcakken yiyin. Olá, por favor ve obrigado, ga obrigada küçük sihirli kelimeler söylediğinizde yüzler yumuşar. Fado'yu Alfama'da dinleyin, önceden rezervasyon ayarlayın, şarkı sırasında konuşmayın. Sessizce tadını çıkarın. Ödemede kart çoğu yerde geçer. Yine de küçük alışverişler için bozuk para taşıyın. Turistik kalabalıkta ve tramvaylarda çantanıza ekstra dikkat edin. Özetle, akıllı ulaşım, doğru zaman, sıcak tatlı, sakin fado ve birkaç nazik kelime. Lizbon'u yerel gibi yaşayın.